Milattan önce yirmi üçüncü yüzyıl Mezopotamya'nın kadim toprakları, tarih sahnesinde önemli bir figürün doğuşuna tanıklık ediyor. Bu kişi, dünyanın ilk büyük imparatorluklarından birini kuracak olan Sargon. Sargon'un hikayesi yalnızca fetihler ve zaferlerle dolu bir hikaye değil. Aynı zamanda sıradan bir insanın imparatorluğa uzanan kaderini nasıl kendi elleriyle yazdığına dair bir destan. Akad İmparatorluğu'nun kökeni, Mezopotamya'nın ilk büyük medeniyetlerinden olan Sümerlere dayanıyor. Sümer şehir devletleri, Fırat ve Dicle nehirlerinin bereketli topraklarında gelişirken, bu uygarlıkların arka planında farklı halklar ve kültürler de şekilleniyordu. Bu halklardan biri de Sami kökenli Akatlardı. Başlangıçta Sümerlerin iş gücünü sağlayan bir halk olarak görülen Akatlar, yavaş yavaş bu topraklarda kendi yerlerini almaya başlamışlardı. Akatların ilk göçü milattan önce üç binli yıllarda Mezopotamya'nın güney bölgelerine olmuştu. O dönemde Sümerler, tarımda sağladıkları başarılar ve geliştirdikleri sulama teknikleriyle bölgenin en büyük gücü haline gelmişti. Sümer şehir devletleri zengin tarım alanları sayesinde güçlenmiş ve Mezopotamya'yı kontrol eden bir uygarlık haline gelmişti. Bu refah seviyesi birçok farklı halkın gözünü bu topraklara dikmesine neden olmuştu. İşte bu halklardan biri de Akatlardı. Akatlar Mezopotamya'ya yerleşmeye başladıklarında Sümerlerin tarım ve hayvancılık işlerinde çalışan bir halk olarak biliniyordu. Ancak zamanla nüfusları arttı ve Sümerlerin kuzey şehirlerine yerleştiler. Bu nüfus artışı bölgede önemli bir demografik değişime neden oldu. Başta Kiş şehri olmak üzere Sümerlerin kuzey şehirlerinde Akad nüfusu Sümer nüfusunu geçmeye başladı. Akatlar Sümer şehir devletlerinde krallar haline gelmeye başladılar. Bu süreç, Akatların Mezopotamya'nın siyasi ve askeri yapısında önemli bir güç haline geldiği dönemin başlangıcını oluşturdu. Akatlar arasından en çok dikkat çeken figür ise Sargon'du. Sargon'un hikayesi sadece bir krallık kurma hikayesi değil, aynı zamanda sıradan bir insanın yükselip tarihin ilk büyük imparatorlarından biri haline gelmesinin hikayesidir. Sargon'un yaşamı Kiş şehrinde başladı. Soylu biri değildi. Babası bir saray bahçıvanıydı. Sargon sıradan bir yaşam sürerken kaderin ona sunduğu fırsatları değerlendirmekten çekinmedi. Onun hayatıyla ilgili birçok efsane Sümer yazıtlarına kazınmıştır.
Bu efsaneler Sargon'un annesinin bir rahibe olduğunu ve onu gizlice doğurduğunu anlatır. Sargon doğar doğmaz bir sepete konulmuş ve Fırat Nehri'ne bırakılmıştı. Efsaneye göre Kiş şehrinin baş bahçıvanı olan Akki bu sepeti nehirde bulmuş ve Sargon'u evlat edinmişti. Bu hikaye Sargon'un sıradan bir insan olarak başlayan hayatının tarihin en büyük liderlerinden biri olma yolunda nasıl şekillendiğinin bir göstergesidir. Sargon, Kiş sarayında büyüdü ve kralın en güvenilir adamlarından biri haline geldi. Kadeh taşıyıcılığı göreviyle sarayda önemli bir pozisyona yükseldi. O dönemde kadeh taşıyıcıları kralların en güvendiği kişilerdi. Ancak Sargon'un yükselişi krala karşı bir tehdit olarak görülmeye başlanmıştı. Kiş kralı Urza Baba Sargon'dan şüphelenmeye başladı ve onu ortadan kaldırmak istedi. Kral, Sargon'u Umma şehri kralı Lugalzagesi'ye elçi olarak gönderdi. Ancak Sargon bu tuzaktan kurtuldu ve kendi iktidar yolunu açtı. Sargon kısa sürede kendi ordusunu kurdu ve Mezopotamya'da büyük bir fetih hareketine başladı. İlk hedefi Sümer şehir devletleriydi. Lugalzagesi'yi yenerek Sümer topraklarının büyük bir kısmını ele geçirdi. Bu zafer Sargon'un Akad İmparatorluğu'nun temellerini atmasını sağladı. Sargon'un fetihleri Mezopotamya'dan Akdeniz'e kadar uzandı ve tarihteki ilk büyük imparatorluk olarak kabul edilen Akad İmparatorluğu'nu kurdu. Sargon sadece askeri zaferlerle değil, aynı zamanda devlet yönetimi ve ticaret politikalarıyla da öne çıktı. Yeni başkenti Agade'yi kurdu ve burayı Mezopotamya'nın en önemli ticaret merkezi haline getirdi. Agade, Fırat ve Dicle nehirlerinin kesiştiği stratejik bir noktada bulunuyordu ve ticaret yolları üzerinde önemli bir merkez haline gelmişti. Sargon, bu şehirde kendine sadık bir halk oluşturdu ve imparatorluğunu sağlam temeller üzerine inşa etti. Ancak Sargon'un hükümdarlığı süresince en büyük zorluklardan biri, imparatorluğun geniş topraklarında düzeni sağlamak oldu. Farklı kültürler ve halklar Akad İmparatorluğu'nun topraklarında bir araya gelmişti ve bu çeşitlilik zaman zaman isyanlara neden oluyordu. Özellikle Sümerler, Akad yönetimine karşı sık sık isyan ediyorlardı. Sargon, bu isyanları bastırmak için sert önlemler aldı. Güvendiği Akad kökenli kişileri Sümer şehirlerine yönetici olarak atadı ve Sümerler üzerindeki kontrolünü güçlendirdi. Sargon sadece askeri ve siyasi alanda değil, aynı zamanda kültürel alanda da önemli adımlar attı. Kız kardeşi Enheduanna'yı Sümerlerin ay tanrıçası Sin'in baş rahibesi olarak atadı. Bu atama, Sargon'un Sümer halkı üzerindeki dini otoritesini de pekiştirdi.
Enheduanna, aynı zamanda tarihin bilinen ilk kadın şairi olarak kabul edilir ve yazdığı ilahiler Mezopotamya kültürünün önemli bir parçası haline gelmiştir. Sargon'un imparatorluğu, geniş topraklar ve güçlü bir ordu sayesinde uzun yıllar boyunca ayakta kaldı. Sargon'un ordusu, dönemin en iyi eğitilmiş ve donanımlı ordularından biriydi. Bu ordu sadece askerlik mesleğiyle ilgilenen beş bin dört yüz kişilik bir güçten oluşuyordu. Sargon'un düzenli ordusu Mezopotamya'da barışı ve düzeni sağlamak için önemli bir araçtı. Ancak her imparatorluk gibi Akad İmparatorluğu da zorluklarla karşı karşıya kaldı. Sargon'un ölümünden sonra imparatorluk iç çatışmalar ve isyanlarla sarsılmaya başladı. Sargon'un oğulları Rimuş ve Maniştus'u imparatorluğu ayakta tutmak için mücadele ettiler. Ancak Sümer şehir devletleri tekrar bağımsızlıklarını kazanma çabası içine girmişti. Sonuç olarak Sargon'un kurduğu Akad İmparatorluğu tarihin ilk büyük imparatorluğu olarak kabul edilir ve Sargon, imparatorluk kavramının kurucusu olarak anılır. Onun vizyonu ve liderliği Mezopotamya'nın siyasi haritasını kökten değiştirmiştir. Bu hikaye yalnızca Mezopotamya'nın değil, dünya tarihinin de önemli bir dönüm noktasıdır. Eğer bu efsanevi liderlerin daha fazla hikayesini öğrenmek isterseniz, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.